Cem Belevi, İrem Derici'yi Söylemezsem Olmaz sunucusu Bircan Bali ile aldattı. İhanet, yatağın üstündeki ayı sayesinde ortaya çıktı. Her adımı ayrı olay olan İrem Derici'nin, geçtiğimiz aylarda Cem Belevi ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Aşklarını, hiçbir zaman itiraf etmeyen ikili hakkında daha sonra da ayrıldıkları öne sürüldü. Instagram'da birbirini takip etmeyi bırakmaları ayrıldıkları iddialarını güçlendirmişti. Ortaya atılan yeni bir iddiaya göre, Cem Belevi, İrem Derici'yi Bircan Bali ile aldattı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Sevilen iki şarkıcı İrem Derici ile Cem Belevi'nin geçtiğimiz yaz aşk yaşadıkları iddia edildi. Sık sık birlikte görüntülenen ve sosyal medyadan birbirlerinin paylaşımlarını beğenen ikili, ilişkilerini saklamayı tercih etmişti. Hatta aşk iddialarını yalanladılar. Bir süre sonra ise, Cem Belevi'nin İrem Derici'yi aldattığı öne sürüldü. Şimdi ise, bu iddiaların üzerine öyle bir iddia daha atıldı ki, tüm magazin dünyası bunu konuşuyor. Yeni Birlik'ten Aslı Sertdemir'in haberine göre, Cem Belevi ile İrem Derici arasında bir ilişki vardı ve bu ilişkinin bitmesinin nedeni de, Söylemezsem Olmaz isimli magazin programı sunucularından biri olan Bircan Bali'ydi. İrem Derici, Bali ile Belevi ilişkisine delil olarak da Bali'nin, Instagram'daki storiesinde, Cem Belevi'nin yatağının üstünde duran oyuncağı paylaşması olmuş. Sertdemir'in yazısına göre, Cem Belevi, İrem Derici ile beraberken Bircan Bali ile görüştü. İrem, bu görüşmeyi Bircan Bali'nin Instagram'dan yayınladığı storiesinden öğrenmiş. O hikayeyi izleyenler varsa hatırlayacaktır. Bircan, hikayesinde bir oyuncağı çekip, beğendiğini ve nerede satıldığını filan soruyormuş sanırım. Magazin dünyasının konuştuğu iddiadan sonra gözler İrem Derici, Cem Belevi ve Bircan Bali üçlüsüne döndü.